Merhaba arkadaşlar. Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni nesil soru dediğimiz beş tane soru çözeceğiz. Bir hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Bu hafta boyunca sıcaklığın beş derece olduğu kentimizde yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerini adeta bahar havasına bırakacak. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre altı ila on derece artmış olacak. Bu bilgilere göre pazartesi günü öğleden sonra kentteki sıcaklığın alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Kentte sıcaklığın beş derece olduğunu söylüyor. Bu beş derece üzerindeki değişiklikten bahsediyor. altı ile on derece artacak diyor. Eğer altı derece arttırırsak dolayısıyla sıcaklık on bir derece olacaktır. on derece arttırırsak o zaman sıcaklık on beş derece olacak. Yani sıcaklık on bir ile on beş arasında değişebilecekmiş. Şıklarda mutlak değer vermiş. A şıkkında x eksi on üçün mutlak değeri küçük eşit iki. Küçük olduğu zaman mutlak değeri kaldırıyorduk. X eksi on üç iki ile eksi iki arasında olacak. Her tarafa on üç eklediğimizde on bir küçük eşit x küçük eşit on beş olacaktır. Bizim sıcaklığımız on bir ile on beş arasındaydı. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır. Dikdörtgen şeklindeki bir yüzey aşağıda görüldüğü gibi altı farklı büyüklükte ve kare şeklindeki A, B, C, D, E ve F fayanslarıyla boşluk kalmayacak şekilde kaplanmıştır. Veli Usta kare şeklindeki eş iki yüzeyi fayansla kaplayacaktır. Bu yüzeylerden birini A, B, C, D, E ve F fayanslardan sadece bir çeşidi ile boşluk kalmaksızın kaplayabilmektedir. Veli Usta kullandığı çeşit fayansı aşağıdakilerin hangisindeki gibi seçerse iki yüzey için kullanılan fayans sayıları farkı en az dokuz olur. Evet, şekle baktığımızda altı farklı kare görünüyor. Bunlardan en küçüğü D. O zaman biz bu kareleri en küçüğüne göre yazabiliriz demektir. Ve bu şekildeki soruları tek bilinmeyen haline getirmemiz gerekir. Buradan yola çıkarak A karesinin uzunluğu A eşittir iki tane B artı C'dir. Aynı zamanda A karesinin uzunluğu iki tane B artı iki tane D'ye eşittir. A karesinin uzunluğu iki tane E'ye eşittir. Buradan E karesinin uzunluğu ise dört tane D'ye eşittir. E karesinin uzunluğu dört tane D'ye eşitse A da iki tane E'ye eşitti. O zaman A karesinin uzunluğu sekiz tane D olacaktır. üç tane B karesinin uzunluğu iki tane E karesinin uzunluğu ile bir tane D karesinin uzunluğuna eşittir. Buradan iki tane E sekiz tane D'ye eşit olacaksa üç tane B dokuz tane D'ye eşit olur. Ve buradan B karesinin uzunluğu ise üç tane D'ye eşit olur. F karesinin uzunluğu ise dört tane D ile iki tane B karesinin uzunluğuna eşittir. iki tane B altı D'ye eşitse o zaman F karesinin uzunluğu ise on tane D'ye eşittir. Evet, C'nin uzunluğu ise iki tane D'ye eşittir. Bütün karelerin uzunluklarını D cinsinden bulmuş olduk. D yerine bir alırsak otomatik olarak bu sayılar en küçük olmuş olacaktır. Bunlardan iki tane seçtiğimizde iki yüzeyi kapladığımızda kullandığımız fayans sayısının farkı kaç olacak istiyor? dokuz olacak diyor. A şıkkını çözdüğümüzde birinde A'yı alacakmışız, birinde B'yi alacakmışız. A dediğimiz sekizden bahsediyoruz. Yani şu küçük karenin sekiz birim olduğundan bahsediyoruz. B dediğimiz üçten bahsediyoruz. üç tane de üç olacaktır. sekiz ile üçün okekini aldığımızda, ortak katların en küçüğünü aldığımızda o da ne olacaktır? yirmi dörde eşit olacaktır. Demek ki bu büyük olan yüzey yirmi dört birim olacakmış. Demek ki buradan ne yapacağız? yirmi dört çarpı yirmi dört bölü sekiz çarpı sekiz diyeceğiz. Ve buradan kaç gelecek? üç buradan, üç buradan dokuz gelecek. Yani dokuz tane olacakmış. Yine aynı şekilde yirmi dört çarpı yirmi dört bölü üç çarpı üçten sekiz çarpı sekizden altmış dört tane gelecek. altmış dörtten dokuzu çıkardığımız zaman dokuz sayısı olmayacaktır. B şıkkını çözdüğümüzde B şıkkında A ile F'yi kullanıyoruz. A'yı yine sekiz birim alıyoruz. F'yi ise on birim alıyoruz. sekiz ile onun okekini bulursak ortak katların en küçüğü sekiz, on, kırk sayısını bulacağız. O zaman demek ki bir karenin kenarı kırk birim olacaktır. Yine A'yı sekiz kullanacağız. Ama bu sefer üç değil, burasını kaç alacağız? on alacağız. kırk çarpı kırk bölü küçük alan dediğimiz sekiz çarpı sekizden buradan yirmi beş gelecek. Yine aynı şekilde kırk çarpı kırk bölü on çarpı on buradan on altı gelecek. yirmi beş ile on altı arasındaki fark dokuzdur. O zaman bizim cevabımız B şıkkı olacaktır. Ali ile Ömer'in evleri karşı karşıyadır. Ali evinin kapısının çıkışı olan A noktasından başlayarak altmış adım atınca C noktasına, Ömer ise evinin kapısının çıkışı olan B noktasından başlayarak kırk adım atınca D noktasına gelmektedir. Ali Ömer'e göre altmış adım fazla atarak Ömer'in evine ulaşmıştır. Buna göre Ali'nin Ömer'in evine gidinceye kadar toplam attığı adım sayısı kaçtır? Öncelikle A C arası ve D B arası altmış metre olduğuna göre bunların adım bir adımda attıkları metreyi bulmamız lazım. Ali altmış adım attığında altmış metre gittiğine göre bir adımda altmış metreyi altmış adıma bölersek ne çıkacaktır? bir metre çıkacaktır. Ömer ise kırk adım attığında altmış metre gidiyorsa o zaman altmışı kırka bölersek bir buçuk metre çıkacaktır. Yani bir adımda bir buçuk metre atmıştır. C D arasına x dersek Ali'nin gittiği yol yüz yirmi artı x'tir. Ömer'in gittiği yol da yine yüz yirmi artı x'tir. Bunları eğer bir adımda attıkları metreye bir metre ve bir buçuk metreye bölersek ikisinin farkı kaç olacakmış? altmış adıma eşit çıkacakmış. yüz yirmi artı x bölü bir adım sayısını bulduk. Ali'nin attığı adım sayısı. Eksi yüz yirmi artı x bölü bir buçuk. Bu da Ömer'in attığı adım sayısı. Aradaki fark altmışa eşittir. yüz yirmiyi bire böldüm. yüz yirmi oldu. X'i bire böldüm. X oldu. Eksi yüz yirmiyi bir buçuğa bölersem yüz yirmi bölü on beş bölü on olacak. Buradan da işlemi yaptığımızda seksen çıkacaktır. Eksi seksen. X'i bir buçuğa böleceğiz. Yani burası eksi x bölü bir buçuk olur. Eşittir altmış şeklinde yazılır. yüz yirmiden seksen çıktı kırk. kırkı karşıya attığımız zaman yirmi kalacaktır. X'ten de x bölü bir buçuğu çıkarmış olacağız. Buradan bir buçuk x yarım x kalacak. sıfır onda beş x gelecek. Bölü bir buçuk eşittir yirmi olur. sıfır onda beş ile bir buçuk birbirinin üç katı olduğuna göre buradan x eşittir altmış metre çıkar. X altmış metre ise bize Ali'nin attığı adım sayısını soruyor. bir metre bir adım olduğuna göre Ali'nin adım sayısı kaç olacak? yüz seksen adım olacak. Beşgen içerisinde x, x bölü beş olarak tanımlanmış. Dikdörtgen içerisindeki x ise üç x bölü dört olarak tanımlanmış. Beşgen içerisinde dikdörtgen var. Dikdörtgen içerisindeki x'in sonucunun üç olduğuna göre diyor x sayısı kaçtır? İçteki tanımlamadan başlayacağız. İçteki tanımlama dikdörtgen. Dikdörtgendeki içerideki sayıyı üç x bölü dört şeklinde yazıyormuşuz. Bu bitti. Ama şu anda bu beşgen içerisinde oldu. Beşgen içerisindeki tanımlama ise içerideki sayıyı beşe bölmekle oluşturuyormuşuz. O zaman üç x bölü dördü beşe bölmüş oluyoruz. Bu işlem kime eşitmiş? üçe eşitmiş. Buradan üç x bölü beş bölü biri ters çevirip çarparsak burası yirmi olur. Eşittir üç olur. üç ile üçü sadeleştirdim, bir gelir. Buradan içler dışlar çarpımından x sayısı yirmiye eşit olur. Yukarıdaki çift sayılardan oluşan üçgen piramidinde birinci basamakta bir sayı, ikinci basamakta iki sayı, üçüncü basamakta üç sayı olacak şekilde devam edilirse on birinci basamaktaki en büyük sayı kaçtır? on birinci basamaktaki en büyük sayıyı soruyor. Birinci basamaktaki en büyük sayı ikidir. İkinci basamaktaki en büyük sayı altıdır. Üçüncü basamaktaki on iki, Dördüncü basamaktaki yirmi. Burada bir örüntü bulmamız gerekir ki on birinci basamaktaki en büyük sayının ne olduğunu bulalım. Şöyle yazalım. Birinci basamakta iki var. Bu iki sayısını eğer basamakla alakalı bir kural varsa onu bulmamız gerekir. Mesela buradan bir artı bir görünebilir. Yani basamak sayısını kullanarak birin karesi artı bir yazabiliriz. İkinci basamaktaki altı sayısını ikinci basamak dediğimiz için ikinin karesi artı iki şeklinde yazabiliriz. Üçüncü basamaktaki on iki sayısını üçün karesi artı üç şeklinde yazarız. Ve bu şekilde devam ettiğimizde n'inci basamak dediğimiz zaman sayımız ne olacaktır? N'in karesi artı n şeklinde yazılmış olacaktır. Buradaki sayıya a derseniz bu a sayısı n'in karesi artı n şeklinde olacaktır. on birinci basamaktan bahsediyor. O zaman a sayısı on birin karesi artı on bir şeklinde yazılır. on birin karesi yüz yirmi birdir. Artı on birden yüz otuz iki şeklinde bulunur. Yani on birinci basamaktaki en büyük sayı yüz otuz iki olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.